Merhabalar, ben Utku Deniz. Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün piyasalarda genel olarak yukarı yönlü hareketlerin hakim olduğunu görüyoruz. Zaten geçtiğimiz haftada ABD'de hisse senedi piyasalarının yukarı yönlü yüksek hareketler, yani yukarı yönlü hareketler içerisinde olduğunu görmüştük. Spot piyasalarda ciddi yükselişler gerçekleşti. Zaten Cuma günkü kapanışa baktığımız zaman da S&P 500 2.47, işte Dow Jones %1.76, Nasdaq'ta %3.33 artıda kapatmıştı. Baktığımız zaman genel olarak piyasalarda da yukarı yönlü hareketlik söz konusu oldu spot piyasalarda. Şimdi vadeli endekslere baktığımız zaman bugün de yine genel olarak yukarı yönlü hareketlerin hakim olduğunu görüyoruz. Bu durum biraz da Çin'deki Covid-19 vakalarının azalmasıyla beraber hükümetin yeni teşvik planlarını arttırması dolayısıyla gerçekleşti. Yani önceki Asya'da spot piyasalarda bir yükselişler gördük. Daha sonra da bu durumda vadeli endekslere yansıdı. Yani piyasalarda Çin'den gelen olumlu haber akışının etkisiyle bir miktar daha risk eğiliminin artış gösterdiğini görüyoruz. Şöyle bir grafiğimiz var. Çin'deki günlük vaka sayılarını referans alan bir grafiğimiz bulunuyor. Bu grafiği daha önce de değinmiştik. Yaklaşık 2 hafta önceki yayınımızda baktığımız zaman da şuralarda tepe seviyeleri olduğunu ve aşağı yönlü gitken olduğunu görüyorduk. Şu anda da burada dip seviyelerine doğru Çin'deki vaka sayılarında azalışlar söz konusu. Yani aşağı yönlü hareketlilik ivmeli bir şekilde devam ediyor. Bu durumda hükümetin biraz daha sıkılaştırma işlemi, yani biraz da piyasayı hem rahatlatmak adına genişleyici politikaları izlemesine, biraz daha teşvikleri arttırması da ve de işte karantinaların biraz da sıkılaştırıcı özelliğini yitirmesine sebep olabiliyor. Bu durumda işte genel olarak Asya öncülüğünde küresel piyasalarda risk eğiliminin artış göstermesine sebep oldu. Kripto varlıklara da bu sefer etkisini gördük. Çünkü biz geçen haftaki yükselişleri, özellikle ABD'de Dow Jones ve Nasdaq'taki yukarı yönlü hareketlere rağmen Bitcoin öncünde kripto paralarda bir yükseliş görmedik. Ama bu seferki tüm küresel piyasalarda olan yukarı yönlü hareketleri haftanın ilk işlem gününde Bitcoin öncünde kripto paralarda katıldı. Terminalime geçiş yaptığım zaman da şu anda baktığımız zaman yine yeşil bir tablonun hakim olduğunu görüyoruz. Yani Bitcoin'de işte 30.700 dolar seviyelerinde %5.65'lik bir yükseliş söz konusuyken Ethereum'da da 1900 dolar seviyelerinde %6.6'lık bir yükseliş söz konusu. Genel olarak yine top 20'deki kripto varlıklara baktığımız zaman da trend skoru olarak Tron yine dikkat çeken kripto varlıklar arasında. Onun dışında da yine genel olarak yukarı yönlü hareketlilikler devam ediyor diyebiliriz. Ama Tron'un trend skoru zaten her haftaki yayınlarımızda bahsediyoruz. Yukarı yönlü ivmesini devam ettiriyor.
Şimdi DeFi üzerindeki toplam kilitli değer miktarında fiyata yansıyacak bir yükseliş olmadığını görüyoruz. Yani şu anda bir miktar yukarı yönlü hareketlilik var ama yani çok düşük seviyede. O Terra ağındaki TVL'deki düşüşten sonra çok düşük seviyelerde kalıyor. Yani buradan bir yukarı yönlü hareketlilik olmasını bekleriz aslında TVL tarafından. Aşağı yönlü hareketlilik devam ederse DeFi ekosistemi için olumsuz olmaya devam edecektir. Evet, likidasyonlara geçiş yaptığımız zaman da şimdi future işlemlerde likidasyonlar da önemli olabiliyor. Şimdi burada long işlemlere baktığımız zaman long işlemler baskılandığı durumlarda fiyata biz olumsuz etkisini görmüştük zaten aşağı yönlü olarak da. Şimdi de short işlemlerin biraz daha baskılandığını görüyoruz. Short işlemler baskılandığı için de burada fiyatta da yukarı yönlü hareketlik hakim. Baktığımız zaman fiyat grafiğinde de 30.000 doların üzerine atan bir Bitcoin gördük. Bitcoin'in likidasyonu anlamında bu şekilde. Şimdi teknik tarafa baktığımız zaman Bitcoin'in haftalık grafiğine değinmek istiyorum öncelikli olarak. Şimdi haftalık grafikte genel olarak şöyle bir durum söz konusu. İndikatör bakımından bahsedeceğim. Daha sonra günlük grafik üzerindeki teknik seviyeleri vereceğim zaten. MACD tarafında bakın şurada MACD çizgisi sinyal çizgisine yukarı yönlü yakınsıyor. Yani yukarı yönlü hareketlilik içerisinde. Burada MACD çizgisinin sinyal çizgisinin yukarı yönlü kırması durumunda yukarı yönlü hareketlerin ivme kazanmasını bekleyebiliriz. Aynı zamanda RSI'da burada bizim uzun süredir devam eden bir düşüş trendimiz vardı. Yani şuradaki işte negatif uyumsuzluk da söz konusuydu. Yani haftalık grafikte Bitcoin yukarı yönlü yükselen tepeler yaparken RSI aşağı yönlü alçalan tepeler yapıyordu. Nitekim de buradaki hareketlik daha sonra düşüşle sonuçlanmış oldu. Şimdi RSI'deki bu aşağı yönlü trendin direnç çizgisinin kırılımı ve aynı zamanda MACD çizgisinin bu sinyal çizgisinin yukarı yönlü kırması işlemi gerçekleşirse birbirine yakın zaman dilimleri içerisinde haftalık grafikte, orta uzun vadeli grafikte bize tekrardan yükselişin ivme kazanabileceğine yönelik sinyal olabilir. Yani haftalık grafikte MACD ve RSI'yi özellikle takip edebilirsiniz indikatör bakımından baktığımız zaman. Hemen Bitcoin'in günlük grafiğine geçiş yapmak istiyorum. Şimdi Bitcoin'in günlük grafiğinde zaten geçen haftaki cuma günü gerçekleştirdiğimiz yayınımıza da bahsettik. Bu 29.500 dolar seviyesi bir kararsızlık içerisinde bulunan bölge. Bu 29.500'ün aşağısında da çok işlemler gerçekleşemiyor. Yukarısında da ne yazık ki çok ivmeli hareketlikler gerçekleşemiyor. Şu anda buradan bir dönüş gerçekleşti. Yani biraz da aşağısına doğru hareketlik gördük ama biz bu 29.500 dolar seviyeni referans alabiliriz. Bu seviyeden olan hareketlik sonrası şuradaki artık bizim bu düşüş trendinin minör direnç çizgisine doğru en azından bir yükseliş olması beklenir. Normal koşullarda yani buradan alınan tepki sonrası zaten ivmeli bir günlük yükselişi gerçekleştirdi. Buradaki tepki sonrası buradaki direnç çizgisine doğru hareketlik olmasını artık bekleriz.
Burada önemli nokta bu direnç çizgisi kırılacak mı, kırılamayacak mı? Yani buradaki direnç çizgisinden alınan tepki tekrardan dönüş olabilir. Dönüş olması durumunda da sırasıyla tekrardan 29.500 dolar seviyene doğru geri çekimler gerçekleşebilir. Yani bu direnç çizgisi biraz daha Bitcoin orta vade görünümü için belirleyici olacaktır. Bu direnç çizgisinin de kırılmasıyla beraber sırasıyla 32.000 ve 37.900 dolar seviyeleri de yukarı yönlü takip edilebilir. Bu dirençten tekrardan tepki alınırsa aşağı yönlü olarak da 29.500 ve 26.000 destekleri takip edilecek destek seviyeleri arasında Bitcoin'de. Ama dediğimiz gibi haftalık grafik üzerinde, yani biraz önce bahsettiğimiz gibi haftalık grafik üzerinde işte MACD ve aynı zamanda RSI tarafındaki o kırılımlar ve kesişimler çok önemli olabilir önümüzdeki günlerde yön belirleyici olması açısından. Şimdi önce altcoin Ethereum grafiğine bakalım hemen. Şimdi Ethereum'da da düşüş trendi devam ediyor zaten, uzun süredir biliyoruz. Biz Cuma günkü yayınımızda bu 1700 dolar seviyesinin destek seviyesi olduğundan bahsetmiştik zaten. Yani günlük grafik üzerinden baktığımız için analizlerimize çok destek direnç seviyelerini değiştirmiyoruz. Nitekim bu 1700 dolar seviyesinden yukarı yönlü bir dönüş gerçekleşti. Bu dönüş sonrası da artık biz 2000 üzerine de fiyatlanan bir Ethereum ve sırasıyla 2150 dolar ve şuradaki direnç çizgisine doğru hareketlilik bekleyeceğiz. Bu direnç çizgisi kıracak mı kırmayacak mı? Ethereum tarafında da buradaki minör düşüş trendinin direnç çizgisinin kırılımı önümüzdeki günlerde yön belirleyici olacaktır. Şimdi Ethereum biraz daha artık altcoin'leri etkiliyor çünkü belirli seviyelerden sonra mesela 2000 dolar altı Ethereum için altcoin'ler için ciddi düşüş gerçekleşebiliyor. Çünkü şimdi biraz da psikolojik seviyeler olduğu için 2000 doların altında fiyatlanan bir Ethereum altcoin'lerde yüzdesel bazda baktığımız zaman çok daha fazla düşüşlerin olmasına sebep olabiliyor. Bu sebeple bu banttan artık çıkması gerekiyor altcoin'lerdeki bu sert düşüşlerin sonlanabilmesi için. Bunun için de 2150 dolar ve şuradaki minör düşüş trendinin direnç çizgisini kırması gereklidir. Ethereum'da biz buradaki minör düşüş trendinin direnç çizgisi üzerinde ve şu 2600 dolar seviyelerinde şu bantlarda bir yani yatay hareketlilik bir olsa hareketlilik görürsek altcoin'lerde artık ciddi yükselişler görebiliriz. Ethereum'da takip etmek önemli altcoin'ler bakımından. Buradaki minör düşüş trendinin direnç çizgisinden tekrardan tepki alınırsa da tekrardan 1700 dolar seviyeleri önemli destek seviyesidir. Artık Ethereum'da biz 1700 dolar aşağısında hareketlilik ve kalıcılık görüyorsak piyasada sert düşüşler gerçekten ciddi bir şekilde devam edebilir diyebiliriz. Yani 1700 dolar seviyesi artık son kale diyebiliriz Ethereum tarafında. Evet, onun dışında MANA grafiğine baktığımız zaman da MANA'da yine bir minör düşüş trendimiz vardı. Direnç çizgisi şu anda kırıldı. 20 günlük hareketli ortalama seviyesinde fiyatlanıyor MANA. Şimdi bu 20 günlük hareketli ortalamanın yukarı yönlü kırılmasını bekleyeceğiz artık. İşte Bitcoin tarafında da yukarı yönlü hareketin devam etmesiyle biz bu 20 günlük hareketli ortalama sonrası şuradaki 1 işte 34 bandına doğru, 1.34 seviyene doğru yükselişler görebiliriz. Burada önemli nokta 1.34 bandına doğru yükselişler olduktan sonra buradaki düşüş trendinin direnç çizgisine tekrardan geri dönüş yapıp destek olarak çalışıp tekrardan hareketi doğrulamasıdır. Yani buraya bir pullback gerçekleşip hareketin doğrulayıp yukarı yönlü gitmesi olasıdır. Bu yani buna göre işlem gerçekleştirebilir. Ama buradaki önemli nokta tekrardan bu düşüş trendinin direnç çizgisi içerisine girmemesi gereklidir. Girilirse tekrardan bizim bu 70 sent seviyelerine doğru da aşağı yönlü hareketlilik gerçekleşebilir. Ama hareketli ortalamalar bakımından baktığımız zaman da zaten buradaki yükseliş sonrası şu an 20 günlük hareketli ortalama üzerinde bir hareketlilik olması durumunda bu da 50 günlük hareketli ortalamada buradaki direnç seviyesini destekleyecektir açıkçası. Yani hareketli ortalama bakımından da takip edilebilir MANA grafiği. Evet, geçen hafta analizini yaptığımız bir başka varlık da Solana'ydı. Yani genel görünüm olarak baktığımız zaman altcoin'lerin hepsinde yani hep analizlerimize bahsediyoruz günlük grafik üzerinden de yaptığımız için yani hep bir düşüş trendi içerisindeki hareketlilik söz konusu. Çok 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 belirli başlı altcoin'ler evet, bu trendi kırıp üzerinde hafif hareketlilik yapıyor ama çok fazla da orada yani trend üzerindeki ivme kazanımına müsaade etmiyor piyasa açıkçası. Yani çok az ivmeli hareketlilikler, momentum düşük olduğu süreçler içerisindeyiz. Yani buradaki düşüş trendi Solana tarafında, yani şurada da belirtmiş oldum işte destek bandından 37 dolar seviyesinden bir destek alımı söz konusu oldu. Buradanki destek alımının sonucunda yine bu direnç çizgisine doğru hareketlilik bekleyeceğiz. Buradaki direnç çizgisine yakın bir fiyatlanma söz konusu. Buradaki direnç çizgisinin kırılma ihtimali biraz daha fazladır. Direnç çizgisi kırılırsa da sırasıyla şöyle 78 dolar, daha sonra da işte majör direnç çizgisine doğru hareketlilikler görebiliriz. Buradaki direnç çizgisinden tepki alınması durumunda da tekrardan şuradaki 37 dolar seviyelerimiz destek olarak çalışabilir. Biraz daha buradaki hareketleri o Ethereum'da dediğimiz gibi, yani altcoin'in geneli Ethereum'u takip ettiği için o Ethereum'da 2150 dolar, işte 2000 dolar ve 2150 dolar üzerindeki hareketlilikte buradaki bu minör düşüş trendlerinin kırılıp artık majör trend çizgisine doğru, yani majör trendin direnç çizgisine doğru yükselişler olabilir. Ethereum tarafta takip edilebilir altcoin'ler için. RSR'a geçtiğimiz zaman da RSR'da da Fibonacci extension seviye içerisindeki hareketleri devam ettiğini görüyoruz. Ama biraz önce baktığımız varlıklardan biraz daha farklı bir görünüm söz konusu. Farklı bir görünüm dediğimizde yani şu anda direnç çizgisinde fiyatlanan bir RSR söz konusu. İvmeli bir yükseliş yakaladı ama henüz daha düşüş trendinin Direnç çizgisi kırılmış değil şöyle baktığımız zaman da tam direnç çizgisi de nokta atışı fiyatlanıyor şu anda. Bizim artık kalıcı yükselişler görebilmemiz için buradaki direnç çizgisinin kırılması gerekli. Daha sonra Fibo 0.5 ve Fibo 0.382 seviyene doğru yükselişler gerçekleşebilir. Yani bu seviyede baktığım zaman işte 11 seviyeye, daha sonrasında da baktığım zaman da 22 seviyene doğru hareketlikler görmemiz gerekli. Artık bu düşüş trendinin direnç çizgisinin son bulabilmesi için. Ama Bitcoin'e tekrardan biz 29.500 dolar seviyene ve Ethereum'da da 1700 dolar seviyene doğru geri çekime görürsek artık buradaki düşüş trendi de devam edecektir ve direnç çizgisinden alınan tepki sonrası da Fibo 0.618 seviyene denk gelen şu aşağı yönlü, yani Fibo 0.618 seviyene doğru geri çekimler gerçekleşecektir. Buradaki önemli nokta bu direnç çizgisinin kırılıp kırılmayacağı takip edilmeli ve sonra Fibo 0.5 üzerinde günlük kapanışlar devam ediyorsa Fibo 0.382 seviyene doğru hareketlikler gerçekleşebilir açıkçası. Şimdi Tron grafiği biraz daha farklı altcoin'in geneline baktığımız zaman. Geçen hafta da Tron analizi gerçekleştirmiştik zaten. Nitekim buradaki Fibo 0.382'den alınan destek sonrası da yani tam aşağısında iğne attı ama yani kapanışlar bu seviye üzerine gerçekleşti. Buradan alınan destek sonrasında da yukarı yönlü hareketlik şu anda devam ediyor. Burada zaten dip oluşumları yukarı yönlü devam ediyor. Bakın burada da bir dip yukarı yönlü tekrardan bir çanak hareketi gerçekleştirdi. Dip oluşumları yukarı yönlü devam ettiği sürece ben tekrardan bu yükseliş trendinin üst direnç çizgisine doğru hareketlik olacağını düşünüyorum. Burada da önemli seviyelerden bir tanesi, bakın burada uzun sürede devam eden bir majör düşüş trendinin direnç çizgisi söz konusu. Şurada beyazla belirttiğimiz. Bu direnç çizgisini artık biz yukarı yönlü kırarsak artık yukarı yönlü harekette ivme kazanabilir ve sırasıyla şuradaki Fibo 0.5 seviyene denk gelen 90 seviye. Daha sonra şuradaki direnç çizgisinin, yani yükseliş trendinin direnç çizgisinde yukarı yönlü kırılmasıyla beraber 10 sent seviyelerine doğru yükselişler yaşanabilir Tron'da. Ha, kanal içerisinde geri çekimler gerçekleşebilir. Yani şurada zaten bizim dip oluşumlarımız devam ediyor. Yani üst bana doğru çarptı. Tekrardan buradaki destek, yani direnç çizgisi daha önce kıran destek olarak çalışabilir. Ama şuradaki bizim beyaz ile belirttiğimiz destek hattı kaybedilmediği sürece Tron'da, yani dip oluşumları yukarı yönlü oluşmaya devam ettiği sürece yükseliş trendinin orta vadede devam etmesi bekleniyor. Yani şuradaki destek çizgisi bizim için referanstır. Buradan gelip tekrardan dönüşler gerçekleşecektir. Bu destek çizgisi artık kaybedilirse aşağı yönlü hareketlik ivme kazanabilir ama bu seviye kaybedilmediği sürece de yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekleyebilirsiniz açıkçası. Şimdi Gala grafiğine baktığımız zaman da burada da yine bir Yani majör bir düşüş trendi söz konusu. Bu majör direnç çizgisinin hemen üzerinde fiyatlanan bir gala söz konusu. Şimdi buradaki kırılım sonrasında şu anda bir günlük mum kapanışı yapmaya çalışıyor. Ama henüz doğrulanmış değil. Bunun doğrulanması için de şuradaki 10 sent seviyenin geçirmesini bekleyebilirsiniz. Yani buradaki daha önce çalışan direnç seviyesi denilebilir. Yani buradaki kırılım sonrası yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda 12 sent seviyeleri bizim için direnç seviyesi olarak çalışacak seviyelerdir. Buradan tekrardan bir geri dönüş olması durumunda da şuradaki 55 seviyede bir sonraki destek seviyemiz. Yani burası kırıldıktan sonra işte burada 12 sente çarp tekrardan burada bir yataya gittik olabilir. Yani ama sonuçta burada kırdıktan sonra artık bizim majör düşüş trendi kırılmış oluyor. Tekrardan içine dönmediği sürece, yani tekrardan bu trend içerisinde dönüş olmadığı sürece de yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekleyebiliriz açıkçası. Şimdi Polkadot'a baktığımız zaman uzun süredir düşüş trendinde o beklenen yükselişleri gerçekleştiremedi açıkçası. DOT tarafında. Yani beklediğimiz yükselişler gerçekleşmedi. Şu anda 20 günlük hareketli ortalamaya yakın seyreden bir DOT grafiği görüyoruz. Zaten düşüş trendinin yine direnç çizgisinden tepki aldı. Zaten bu seviyede 10.83 seviyene denk geliyor. Baktığımız zaman da buradan alınan tepki sonrası bizim yani bu seviyenin kırılamaması ve şurada işte yarın ve ondan sonra günler şurada kırmızı mum yaptıysa artık biz aşağı yönlü hareketlerin devam edeceğini bekleyeceğiz. Burada geleceğimiz seviyede destek olarak tekrardan 7.15 seviyede. 7.15 seviyesine gelmeden, yani 7.15 seviyeye test edilmeden buradan buralardan bir dönüş olursa, dip oluşuma yukarı yönlü devam ederse artık biz bu direnç çizgisinin, yani minör düşüş trendinin direnç çizgisinin kırılmasını bekleyeceğiz. Ve daha sonra da burası kırılırsa da hedeflerimiz 10.83 ve daha sonra 14.13 seviyeleri olacaktır. Zaten bu 14.13, yani zaten bu 14.13 seviyeleri 50 günlük hareketli ortalama tarafından da desteklenen seviyeler olduğu için kuvvetli destek ve direnç seviyeleridir. Yani burası kırılırsa artık, yani biz 10.83 üzerine kapanış görürsek 14.13 seviyelerini hedefleyebiliriz Polkadot grafiğinde. Dogecoin grafiğine değinelim hemen. Şimdi Dogecoin de biraz daha gündemde. İşte Elon Musk bazı açıklamalar yaptı Tesla ve SpaceX ürünlerinin yani Dogecoin ile alınıp alınmamasına yönelik bir takım açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalar sonrası bir miktar yükselişler gördük ama biz artık bu açıklamalar da etkili etmiyor. Yani önceki zaman dilimlerine baktığımız zaman, işte geçmiş altcoin rally'leri döngülerine baktığımız zaman işte Elon Musk'ın bir takım tweetleri gerçekten ciddi pumpların yaşanmasına sebep olabiliyordu ama artık çok sınırlı kalıyor. Yani %8'lik %10'luk bir yükselişler gerçekleşmiyor yer yer. Hani piyasanın durumundan mıdır yoksa artık oradaki güven ilişkisinde mi bir kırım oldu bilmiyorum ama genel olarak çok fazla etki etmiyor. Zaten uzun süredir devam eden bir düşüş trendi söz konusu ama bu düşüş trendinin destek çizgilerinden nokta atışı tepki alıyor. Dogecoin grafiğine baktığımız zaman yani şuradan alınan tepki sonrası orta vadeli görünümde yukarı yönlü hareket olması teknik açıdan beklenebilir. Yani şuradaki 10 sent seviyene doğru bir tepki yükseliş olması beklenebilir. Ama bizim o işte Dogecoin'in yatırımcının beklediği o sert yükselişlerin gerçekleşebilmesi için Dogecoin'in gerçekten ciddi yükselişler öncelikli olarak kırması gereken belirli hedef seviyeler var. Yani bu seviyeye baktığımız zaman öncelikli olarak şuradaki direnç, yani düşüş trendinin bir direnç çizgisinin kırılması gerekiyor. Daha sonra direnç çizgisi kırdıktan sonra burada 16 sent seviyene doğru bir direnç var. 16 sent seviyeyi kırdıktan sonra artık biz o ciddi yükselişleri, işte o 1 dolarlar konuşulmaya başlar belki işte o 75 sent, 80 sent civarında ve 1 dolar seviyelerine olabilecek hareketler bu seviyelerden sonra konuşulabilir. Yani şu anda bu seviyelerin konuşulması için erken olan seviyeler teknik açıdan baktığımız zaman zaten gelen haber akışı da çok fazla etki etmiyor bu tarafa. Şu anda destekte fiyatlanan ve destekten bir miktar tepki alan Dogecoin grafiğiyle karşı karşıyayız açıkçası. Şimdi ApeCoin'de bizim bir direnç çizgimiz vardı. Bu direnç çizgisi daha sonra kırıldı. Destek olarak çalıştı. Destek sonrası buradaki hareketlik normalde pullback. Yukarı yönlü hareketin devam etmesini beklerdik ama beklenen hareketlik gerçekleşmedi. Bu arada ApeCoin'e 4 saatlik grafikten bakıyoruz. 4 saatlik grafikte beklenen hareketlik gerçekleşmedi. Tekrardan buraya pullback yaptı. Tekrardan hafif tepki yükselişi gerçekleşiyor. Bakın buradaki yükseliş sonrası hep bu 9.75'te dönüş gerçekleşti. Bu 9.75 seviyede demek ki satıcılar biraz daha baskın bu seviyede tutuyorlar enstrümanı. Yani şurası hep destek olarak çalışıyor bu seviye. Uzun zamandır ki analizlerimize de bakabilirsiniz var. Buradan destek olarak tekrardan 9.75'ten dönüyor. Daha sonra burada bir akümülasyon süreci oluştu. Şu anda da akümüle olmaya devam ediyor. Buradaki yatay hareketlere baktığımız zaman bizim de işte 5.25 seviyeleri bizim için destek seviyesi olarak çalışacak seviyeler, 9.75 seviyesi de ApeCoin grafiğinde bizim için direnç olarak çalışacak seviyelerdir. Bu seviyeler içerisindeki hareketlilik durumunda yatay hareketlilik devam eder. Herhangi bir sert hareketlilik göremeyiz. Ne zaman biz sert hareketlilikler görebiliriz? Yukarı yönlü sert hareketlilikler beklememiz için 9.75 kırılımı önemlidir. Aşağı yönlü hareketliklerde ise 5.25 seviyenin kırılımları önemlidir. Burada baktığımız zaman MACD'de bir hareketlilik söz konusu. Burada MACD çizgisinin şurada sıfır çizgisi üzerine hareketlilik içerisinde bulunması tekrardan bize 9.75 seviyelerine doğru hareketlilik olmasını sağlayabilir indikatör bakımına baktığımız zaman da. Aynı zamanda burada RSI de takip edilebilir. Yani tekrardan RSI'nin buradan işte aşırı alım bölgesinde yukarı yönlü hareketini devam ettirip dönüş yapması da 9.75'ten oluşabilecek dönüş için önemli sinyal olabilir. Yani MACD tarafı biraz daha yükseliş için, RSI tarafı da tepe noktasından dönüş yapabileceği potansiyel noktalar için ApeCoin grafiğinde bakılabilir açıkçası. Evet, altcoin'lerin geneline baktığımızda yine düşüş trendi içerisindeki hareketlerin devam ettiğini görüyoruz. Her ne kadar hafif yükselişler yaşansa da piyasada genel olarak grafiklerde aşağı yönlü hareketler söz konusu. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.